Konut piyasasında önemli gelişmeler yaşanıyor. Son günlerde çok önemli veriler ve raporlar açıklandı. Şimdi bunların ışığında konut fiyatları önümüzdeki günlerde, haftalarda, aylarda nereye gidecek? Artış sürecek mi? Hızlanarak mı sürecek? Yoksa bir yavaşlama ve enflasyon karşısında reel bir gerilemeye mi gireceğiz? Hatta bir düşüş olur mu? Herkesin sanıyorum aklındaki sorular. Bu sorulara böyle hani kafadan atma veya bir iki tane semte bakarak değil, genel olarak Türkiye geneline dair verilerden yola çıkarak yanıt aramaya çalışalım. Bu video için aynı zamanda Ahmet Büyükduman'la emlak piyasasını en yakından izleyen uzmanların neredeyse başında gelir. Bu konuda bir doktorası ve iki de kitabı var. Onunla da bir görüşme yaptım. Piyasadaki eğilimleri, gidişatı anlamak için. Şimdi onun da görüşlerinden TÜİK'in, Merkez Bankası'nın, bu ara Türkiye Müteahhitler Birliği'nin son verilerinden yararlanarak konut piyasasındaki bu kırılmayı anlamaya çalışalım. Öncelikle Türkiye İstatistik Kurumu. Türkiye İstatistik Kurumu değerli dostlar her ay konut satış verilerini açıklar Türkiye genelinde. Oradan konut satışlarında bir artış mı var, azalış mı var izlemek mümkündür. Bazı dönemlerde çok yüksek artışlar olur. Bu da bizim için özellikle fiyat tarafındaki gelişmeleri anlayabilmek için önemlidir. Neden? Çünkü bir ürünün talebi artarsa fiyatı artar. Eğer arz talebe paralel olarak artmıyorsa. Şimdi Türkiye İstatistik Kurumu hafta başında konut satış verilerini açıkladı Türkiye genelinde ve şimdi grafiğe bakalım. İlginç bir eğilim gördük. Yıllık bazda aslında azalma var. Zaten birçok haber sitesi de bu azalmadan verdi. Dedi ki konut satışları yıllık bazda yüzde yirmi dokuz azaldı dedi. Geçen yılın Haziran ayına göre yıllık bazda derken bu kastediliyor. Oysa sizin de gördüğünüz gibi Haziran ayında geçen aylara göre belirgin bir artış var. yüz otuz dört bin yedi yüz otuz bir konut satıldı Haziran ayında. Bir önceki ay Mayıs ayında elli dokuz bin konuttu. Yani iki katının da üzerine çıktı. Hadi diyelim ki bu geçen ay bir kapanma olduğu için normaldi ama ondan önceki aylara da baktığımızda, grafiği göz gezdirdiğimizde geçen yılın Temmuz'undan başlayarak bir iniş, konut satışlarında, toplam konut satış adetlerinde bir iniş olduğunu görüyoruz. Gerçekten de geçen kış piyasa çok hareketsizdi aslında. Ve ona paralel olarak da fiyat artışları hafiflemişti, yavaşlamış. Ama yine grafiğe bakalım. Geçen yaz aslında Türkiye'de konut piyasasında bir patlama yaşandı. Bakın Temmuz ayındaki bar, çubuk en yüksek noktayı gösteriyor. Bu sadece son üç yılın, yani bu grafik son üç yıl gösteriyor ama sadece son üç yılın değil, Cumhuriyet tarihinin en yüksek kayıtlı verilere göre Cumhuriyet tarihinin en yüksek konut satış adedine ulaşıldığı ay oldu geçen Temmuz ayında. Ve geçen Temmuz bu nedenle fiyatlar patladı. Konut fiyatları, emlak fiyatları talepteki bu patlama nedeniyle fiyatlarda da büyük bir patlama yaşandı. İşte Merkez Bankası'nın fiyatlardaki yüzde otuzun üzerindeki artış tespiti tam olarak Merkez Bankası'nın konut fiyat endeksine göre yüzde otuz iki nokta dört fiyat artışı son bir yılda. Bu geçen yaz yaşanan Talep patlamasından kaynaklandı. Bu grafikte de yakından görebildiğiniz talep patlamasından kaynaklandı. Hiç olmadık evler abuk subuk rakamlara çıktı. Yani inanılmaz, yani içine girip oturmayı bile belki de tercih etmeyeceğiniz evlere bir milyon T L'nin üzerinde üç artı birdir, biraz da merkezidir semt diye bir milyonun üzerinde eski olduğu halde fiyatlar istenmeye başlandı. Yeni evler ise iki milyon liraya dayandı. Hatta birçok semtte geçti iki milyon lirayı. Yani öyle üç artı bir çok da fazla büyük olmayan yüz yirmi, yüz otuz, yüz kırk metrekarelik evlerden söz ediyoruz. Şimdi bunun arkasında bu arz talep dinamiği var. Peki o zaman yanıt vermemiz gereken soru şu. Merkez Bankası'nın son bir yılda yüzde otuz iki arttı dediği fiyatlar önümüzdeki dönemde artışını sürdürür mü? Şimdi aslında enflasyon Türkiye'de kaç? yüzde on yedi. Konut fiyatlarındaki enflasyon kaç? İşte biraz önce söyledik, yüzde otuz iki. Yani toplam genel enflasyonun Türkiye'deki üzerinde iki kat üzerinde yaklaşık bir konut enflasyondan bahsediyoruz. Enflasyonu kaça katlayabilir konut fiyatları? Yani onun da arasında bir orantı olması lazım normal koşullarda. Ama diğer yandan arz ve talep de esastır. İktisat kitaplarında da, iktisata giriş derslerinde de okutulduğu gibi arz ve talep esastır. Eğer talep artarken arz artmıyorsa fiyatlarda bir yükseliş kaçınılmazdır. Şimdi böyle baktığımızda eğer önümüzdeki dönemde geçen Haziran'da olduğu gibi yükseliş devam ederse fiyatlardaki artışın devam edeceğini söyleyebiliriz. Yani şu anda yüzde otuz iki ama belki de önümüzdeki aylarda yüzde otuz beş, yüzde kırklara varan nominal, yani enflasyondan arındırılmamış fiyat artışları konutta göreceğiz maalesef. Acı ama gerçek. Şimdi bunun arkasında aslında şunu bir kere bir koyalım. Bunun arkasında hükümetin geçen yaz izlediği işte düşük faiz, kamu bankaları biliyorsunuz geçen yaz sıfır nokta altmış dört ile çok düşük bir oran, sıfır nokta altmış dört ile birinci el konuta konut kredisi kullandırdı. Ve birçok insan, binlerce, on binlerce insan aman bu fırsatı kaçırmayayım, yarın öbür gün yine enflasyon canlanır, benim ödeyeceğim faizin tutarı komik bir rakama geriler nasıl olsa, bak bu faiz çok düşük, bu fırsatı kaçırmayayım diye geçen yaz aylarında konuta hücum etti. Bu nedenle konut fiyatları patladı. Yani bir kere bu konut fiyatlarındaki yüksek artışın arkasında siyasi bir tercihin, yani kamu bankaları eliyle faizde dumping yapma tercihinin bulunduğunu görelim. Ama bir yandan da Türkiye genç bir nüfus. Her sene beş yüz küsür bin çift evleniyor. Yaklaşık yüz yirmi beş bin çift boşanıyor. Bir kere bunlar toplamda bir yedi yüz yedi yüz elli bin adetlik konut talebini zaten doğal olarak yaratıyor. Yani en kriz dönemlerinde bile Türkiye ekonomisinin yedi yüz elli bin konut talebi cepte. İnsanlar iç güveysi yaşayacak halleri yok ya. Ya da boşanan erkekler, kadınlar, annelerinin, babaların evlerine evet bir kısmı dönüyor ama hepsi de dönmek istemiyor. İnsanlar yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk yaşlarında elbette kendi hayatlarını, kendi ayakları üzerlerinde kalmak istiyorlar. Bu da bir kere Organik olarak Türkiye'de bir konut talebi yaratıyor. Onun üzerine eğitim için şehir değiştirenleri, iş için şehir değiştirenleri, bu arada Suriye'den gelen üç buçuk dört belki daha fazla göçmeni, bu arada Afganistan'dan akın akın Türkiye'ye gelenleri kattığımızda ister istemez kaçınılmaz bir şekilde en zorlu dönemlerde bile ekonominin konuta yönelik bir talebin oluştuğunu gözlemliyoruz. Nüfus dinamikleri dolayısıyla. Bir de onun üzerine eğer konut faizinde indirimi eklediğinizde, yani normalde konut almayacak olan insanlar da ya bak fırsatı buldum, bir ikinci bir konut alayım ben diye koştuğunda konut kredisine, o zaman iyice içinden çıkılmaz bir hal alıyor konut fiyatlarındaki artış. Şimdi öyle bir dönemde şu anda değiliz. Geçen yaz yaşandı o faizlerdeki indirim dolayısıyla fiyatlardaki patlama. Şu anda faizler yüksek. yüzde bir nokta yetmiş ile konut kredisi kullandıran bankalar var. Birçok banka var. Bu hakikaten astronomik fiyatlar ödemeyi gerekli kılıyor. İşte beş yılın on yılın sonunda konut aldığınızda. Dolayısıyla birçok insan bu işe girmek istemiyor. Üstelik pandemi vardı. Birçok insan işsiz kaldı. Milyonlarca insan ya da işte bu zorunlu ücretsiz izin kapsamında ya da kısa çalışma ödeneği kapsamında devletten aldığı paralarla ayakta durdu ve şimdi yasak kalktı. İşsizlik yeniden artacak. İnsanlar bu ortamda korktukları için harcamak istemiyorlar. Para harcamak istemiyorlar. Ama ekonomi biraz toparlanırsa ya da ya ya da ve veya hükümet ekonomiyi daha da canlandırmak için faizlerde indirim yaparsa o zaman zaten artmakta olan konut fiyatları çıldırır. Çıldırır kelimesi konut uzmanı, biraz önce söylediğim emlak konusunda gerçekten Türkiye'nin en önde gelen uzmanlarından biri olan Ahmet Büyükduman'a ait. Eğer faizlerde de bir indirim olursa konut kredisi faizlerinde hükümetin eliyle, o zaman diyor Büyükduman, konut fiyatları çıldırır. Bu da ne zaman olur? Şimdi onu görmeye çalışalım. Çünkü herkes elbette bunun ne zaman olacağını öngörmeye çalışacak. Ev almak isteyenler bu olmadan ev almak istiyor haklı olarak, fiyatlar çıldırmadan. Evi olanlar da ne zaman artacağını, hani satış yapacaklarsa, nakite dönmek istiyorlarsa, ihtiyaçları varsa ev fiyatlarının ne zaman yeniden bir hafif yükseliş eğilimine gireceğini merak ediyorlar. Bu konuda şunu söyleyebiliriz. Hükümet ne zaman faizlerde indirim yapıyor değerli dostlar? Geçtiğimiz yıllara bakmamız lazım bunu anlamak için. Bu bir algoritmaysa, iktidar zaman zaman bu algoritmayı kullanıyorsa bir muradı vardır A K P iktidarının. Onlar hangi zamanlardı hatırlayalım. iki bin on yedi yılında referandumdan, başkanlık referandumundan hemen önce K G F, Kredi Garanti Fonu eliyle iki yüz elli milyar T L'ye yakın Türkiye için devasa bir tutar yeni bir kredi imkanı yaratılmıştı. O da Türkiye ekonomisinde sahiden de böyle bir hormonlu büyüme atmosferi yaratmıştı. O yıl iki bin on yedi yılında Türkiye ekonomisi yüzde yedi nokta iki büyümüş. Çin'den sonra dünyanın en hızlı büyüyen ikinci ekonomisi olmuş. Bunun sayesinde iktidar başkanlık referandumundan kıl payı evet çıkarmayı başarmıştı. Hatırlayın, çok düşük bir payla çıktı evet. Belki de çıkmadı ama Yine de çok yakındı diyelim birbirine. İşte o kıl payı durum aslında anketlerde, çünkü referandumdan bir süre önce hayırlar önde gözüküyordu. Evetler kazandı. Çünkü bence o kredi kampanyasının kredi eliyle ekonomide böyle bir hormonlu bir iyimser durumun yaratılmasının payı büyüktü. Sonra iki bin on sekiz yılında da devam etti o kredi kampanyası. iki bin on sekiz yılının çünkü altıncı ayında da, Haziran ayında da başkanlık ve milletvekilliği seçimleri vardı. Ve ne oldu? Haziran ayında bir zafer daha kazandı A K P. Bu sayede, bunun eliyle. Hükümet de şunu biliyor. Krediyi bastığı dönemlerde demek ki ekonomi gerçekten de canlanıyor. Gerçekten de iyimser bir atmosfer oluşuyor. Kısa bir süre için olsa da ata yapılan doping gibi ve yarış, at yarışları benzetmesi için söylüyorum ya da siyaset için konuşuyorsak seçimler kazanılıyor. Şimdi önümüzdeki dönemde seçimlerin resmi tarihi iki bin yirmi üç yılı. Ama bir takım alametler iki bin yirmi iki yılında seçim yapılabileceğine işaret ediyor. Bunların başında da Reuters'ın uluslararası haber ajansı geçtiğimiz hafta geçtiği bir haber geliyor. Reuters Ankara mahreçli bir haber geçti. altı ayrı ismini açıklamadığı hükümet kaynağına dayandırdı bu haberi. Bu haber şöyleydi. Hükümet kredileri arttırmak, canlandırmak, bir krediye dayalı büyüme sekansı yaratmak için yeni bir plan, program üzerinde çalışıyor. Aynen iki bin on yedi ve on sekizde olduğu gibi veya geçen yaz olduğu gibi. Bunun koşullarından biri önce kamu bankalarına sermaye enjeksiyonu olduğunda söyledi. Önce sermaye kamu bankalarına biraz sermaye konacak. Geçen yıl da yapılmıştı iki bin yirmi yılının Mayıs ayında. Hemen konut kredilerindeki dumpingin hemen öncesinde Mayıs ayında sermaye enjeksiyonu yapıldı kamu bankalarına. Haziran'da sıfır virgül altmış dört faizli, yani indirimli faizli konut kredileri dağıtılmaya başlandı. Şimdi Reuters'ın iddiasına göre, haberine göre aynı şey yeniden yapılmaya hazırlanılıyor. Önce kamu bankalarına sermaye konacak, hemen arkasından da ekonomiyi daha da desteklemek, daha da canlandırmak için bir kredi paketi açılacak. Neden bunu yapmak istiyor hükümet? Dedik çünkü krediler arttığında oyları artıyor. E çünkü krediler gerçekten bir talep artışı yaratıyor. Bu esnafa, küçük şirketlere dalga dalga bunun etkisi yayılıyor. Bu arada işte bir takım inşaat şirketleri ellerindeki stokları tükenince yeni projelere başlıyorlar. Yeni projelere başlayınca işçi alımı yapıyorlar. İşçi alımı yapınca o şirketler, işsizlik Türkiye'de bir miktar olsa da azalıyor. Eğer iki bin yirmi iki yılındaysa, yani eğer gelecek yıl ise seçim, önümüzdeki aylarda, belki de sonbahar aylarında bu programı, bu krediye dayalı program, Büyüme stratejisini yeniden devreye alacak demektir hükümet. Fakat belki bu program hükümet oylarında, A K P'nin oylarında bir artış yaratır ama ev almak isteyenler için bir hüsrana yol açar. Çünkü aynen geçen yaz olduğu gibi talep yine patlar. Talebin patlamasının hemen ardından zaten yüzde otuz yukarıda olan son bir yılda konut fiyatları iyice alır başını gider. Yani artık yüzde kırk, elli, altmış, yetmiş civarında konut fiyatlarında nominal artışlar görürüz. Yani bugün eğer bir milyon liraysa bir konut, İstanbul'un biraz merkezi semtindeki yirmi otuz yıllık üç artı bir konuttan bahsediyorum. Onu böyle bir paket açarsa hükümet bir buçuk, bir nokta altı, bir nokta yedi milyon T L civarında görebiliriz. Konut fiyatları çıldırır derken bunu kastediyorum. Ahmet Büyükduman da bunu kastediyor. Kemerlerimizi bağlayalım. Konut piyasasında, emlak piyasasında fırtınaya, fırtınalı bir havaya hazır olalım. Önümüzdeki videolarda konut ve diğer piyasalardaki bu ani kırılımları, hızlı değişimleri, fırtınalı havayı izlemeyi sürdüreceğiz.